Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Aslan Burcu için Ocak ayı kahve ve tarot açılımına bakacağız. Ocak ayı hepimize yeni bir nefes, yeni bir başlangıç, yeni bir yön getirsin. Kalbinize iyi gelen insanlar size doğru yaklaşsın. Yolunuza bereket dolu kapılar açılsın. Bu ay çabanız karşılık bulsun inşallah. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Bu benim sizden küçük bir ricam tabii ki. Ayrıca açıklama kısmındaki WhatsApp numaramız üzerinden bireysel açılım için bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Ben de niyetiniz niyetimdir diyorum ve hemen fincanımı açıyorum. Öncelikle hızlı bir şekilde fincanımın içerisine göz atmak istiyorum. Bakalım fincanımızda neler varmış. Fincanımın dibinde tamamen oluşmamış olan bir göz söz konusu. Bulunduğunuz ortamlara lütfen bu ay itibariyle dikkat edin. Nazar, kötü enerji üzerinize çekebilirsiniz. Her şeyle herkesi... <laughs> Çok pardon, konuşamadım. Herkesle her şeyinizi paylaşmayın. Bu kötü enerjiyi üzerinize almamak için kendi inancınıza göre de koruma dualarınızı yapmayı da ihmal etmeyin. Bu ay bu uyarıyla başlamak istiyorum. <coughs> Çok pardon. Şimdi bu üst tarafta gördüğüm kadarıyla çok yakın bir zamanda elinizden böyle bir araç mıdır, bir motor mudur, bisiklet midir? Yani böyle bir taşıta benzer bir figür elinizden çıkacakmış gibi görünüyor. Satacakmışsınız gibi veya birine vermek zorunda kalacakmışsınız gibi görünüyor. Bu satış maddi sebeple değil de başka bir sıkıntı gelmesin diye yapılmış olabilir. Beklediğiniz bir anda hiç tahmin etmediğiniz değişikliklerin içerisinde görecek. Ay, niye konuşamıyorum ben bugün? Çok pardon. Şimdi beklediğiniz haberleriniz söz konusuysa beklemediğiniz anlarda tahmin edemeyeceğiniz güzelliklerle, değişikliklerle hayatınıza gelebilir ve bir de bu satışta canınızı sıkabilir. Ama dediğim gibi bir şeylerin önünü kesmek için, daha fazlası gelmesin diye, olaylar daha büyümesin veya sıkıntı daha fazla sizinle olmasın diye bu taşıtı elden çıkaracakmışsınız gibi görünüyor. Şurada gördüğüm kadarıyla. Aile içerisindeki uyum sizi zaman zaman zorluyor. Çocukları düşünerek verilen kararlar sizi bazı mutsuzluklardan alıkoymuş ama artık kendi huzurunuzu gözetleme dönemi içerisine gireceksiniz bu Ocak ayı itibariyle. Burada sanki hayatınızda ya biri var ya da hayatınıza biri girecek ama şurada farklılık olan bir durum söz konusu. Farklı şehirlerde yaşayan iki insan gibi görünmüşsünüz. Yani bunu gerçekten aranızda mesafe olarak da farklı şehirlerde olan iki insan diye yorumlayabiliriz. Ya da kültür, aile yapısı sorunları da diye yorumlayabiliriz. Bunlar çözülebilir ama görmezden gelinirse büyüyebilir ve problemler olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Böyle bir durumlar söz konusu burada.
Parlak günler kapınızda olacak inşallah sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Kendinize yakışır bir yaşam düzenine doğru ilerleyeceksiniz. Gitmek isteyip de gidemediğiniz yerlerde kaderden gelen bir dokunuşla sanki bu ay itibariyle o yollar açılacakmış gibi görünüyor. Ertelediğiniz seyahatleriniz varsa bu orta kısımda gördüğüm kadarıyla oralara gideceksiniz. Yani bir anda böyle kadersel olarak aa evet yani hiç beklemiyordum, hadi gidelim diyebilirsiniz yani. Burada iki ayrı kişi ellerinde iki farklı fırsatlar taşırken görünüyor. Bu iki kişi size yol gösterecek, seçenek sunacak, hazırsan başla dercesine bir destekte bulunacaklar size. Fakat aynı zamanda elinizdeki mal veya birikimlerle ilgili bir sıkışma da aynı zamanda görünüyor. Sanki satmak istemediğiniz bir şey önünüze engel çıkarıyor. Bakın bu bir taşıt olarak çıkmıştı. Burada ayrı bir şekilde bir daha çıktı. Neden böyle oluyor? Şu an ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama böyle gündemleriniz sizi bekliyor olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Burada yeni bir alan söz konusu. Yeni bir iş, yeni bir apartman, yeni bir bina, ne bileyim yeni bir ofis ya da kiralamayı düşündüğünüz bir alan olabilir. Küçük bir bahçesi bile olabilir. Ne yapmayı planlıyorsanız bunun temelini Ocak ayının sonu itibariyle atacaksınız. Ve yanınızda bu işte destek olacak olan bir kadın ve bir erkek figürü de aynı zamanda görünüyor. Bir de burada aynı apartman içerisinde yaşadığınız akrabalarınız mıdır veya aile bireylerinizden, eşinizin, evliyseniz eşinizin ailesinden insanlarla mı yaşıyorsunuz bilmiyorum ama ev içerisinde istemediğiniz misafirler sanki ya gelmiş ya gelecek. Bir sürede sanki yatılı olarak kalmak isteyebilirler. Hastalık da aynı zamanda söz konusu. Evliyseniz eşinizin ailesi tarafından bir erkeğin, yaşça büyük bir erkeğin de hastalığından dolayı bir kalabalık içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. İstenmeyen kişiler görünüyor burada. Burada çok ilginç bir enerji söz konusu. Siz ne alırsanız bir başkasında aynısını almaya başlamış gibi görünüyor. Ne bileyim araba alıyorsanız aynısını, ev alıyorsanız aynısını, kıyafet alıyorsanız aynısını alan bir kişi. Sanki sizinle yarışan biri var ve siz bunu artık çok komik bulmaya başlıyorsunuz. Bu kişiyle yollar ayrılacak çünkü enerjisi sizi yoruyor. Alenen böyle sizi kıskandığını belli eden hareketlerde bulunan bu arkadaşımız da bu Ocak ayı itibariyle bir karar alacaksınız ve mesafe koyacakmışsınız gibi görünüyor.
Şimdi bu dip ve köşe kısmında gördüğüm kadarıyla siz sevgili aslanlar sıradan olanlar, sıradan <laughs> konuşamıyorum. Sıradan olan olayları sevmiyorsunuz. Burada fincanımın dip ve köşe kısmında gördüğüm kadarıyla buna benzer enerjiler söz konusu. Siz her şeyin düzenli, temiz, kaliteli olsun diyen bir yapıya sahipsiniz ve bu dönemde tam olarak böyle işler yolunuza düşecek. Fakat bir kişi kendi hatasını görmezken sizin en ufak adımınızı bile eleştirmekten geri durmuyor. Yaşça büyük bir kişi görünüyor bu kişi. Siz bu kişiden uzaklaştıkça güçleneceksiniz ama bazen uzaklaşamıyor da olabilirsiniz. Fırsatlar el vermiyor olabilir. Maddi anlamda çok kişinin yükünü taşımışsınız. Artık biraz da kendim için yaşayacağım diyeceksiniz bu ay itibariyle. Telefonda sürekli arayıp duran bir kişi var. Niyeti alacak mı? Ne bileyim özlem mi yoksa bahanelerle mi yaklaşacak bilmiyorum ama bunun cevabını çok iyi anlıyorsunuz. O kişinin yaklaşımından bunu göreceksiniz. Böyle bir telefon trafiğiniz de olacak. Ocak ayının ikinci haftasının başında. Size sarılmak isteyen bir kişi görünüyor burada. Uzun zamandır beklediğiniz bir özlem giderilecek. Aile büyüklerinden biri de sizin için bir iş kapısı açacak aynı zamanda. Bu iş hem hareketli hem bereketli olacak sizin için, tam zamanında gelecek olan bir işmiş gibi görünüyor. Şöyle şu üst tarafta gördüğüm kadarıyla bir konuda ortak hareket edecekmişsiniz gibi görünüyor. Ortak hareket ederseniz aslında her şey çok daha hızlı yoluna girecekmiş gibi görünüyor. Hem huzur hem maddi hem de güç anlamında size güven artacak ve sizin de insanlara güveniniz artacakmış gibi görünüyor. Demir kapıya benzer bir durumda söz konusu ve üzerinde çiçek sembolleri, motifleri görünüyor. Bu kalabalık bir binaya giriş yapacağınızı gösteriyor. Yani bu işsizseniz yoğun gelen, yoğun çalışan insanların bir olduğu yere giriş yapabilirsiniz. Taşınmak istiyorsanız kalabalık bir site içerisine taşınabilirsiniz bu Ocak ayı itibariyle. İyi olan her şey görünür halde olmaya başlayacak. O iyi düşünüp de bir türlü elde edemediğiniz şeylerle aranızdaki o perde ortadan kalkacak. Görünür hale gelen güzellikler söz konusu. Gönlünüzün yorulduğu dönemin ardından ferahlık dönemine giriş yapacaksınız. Pes etmiş, sorumluluktan kaçan bir kişi de aynı zamanda burada görünüyor. Ne yaparsanız yapın omuz vermeyen bu fikir hayatınızda etkisini kaybedebilir. Çok destek olmuşsunuz ama bir türlü o sizin verdiğiniz desteğe karşılık vermemiş, sırtını arkasını dönmüş giden bir kişi görünüyor.
Karar verme gücünüz artacak sevgili aslanlar Ocak ayı itibariyle. Hayatınızda değiştirmeniz gereken şeyleri bir bir ele alacaksınız. Yani ben nereleri düzeltmem lazım? Nerelerde değişiklik yapmam lazım? Nasıl daha iyi olabilirim diyeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. İş konusunda size sunulan bir fırsatla yön değiştirmeniz çok yüksek ihtimalle görünüyor. Ne bileyim, bir teklif alabilirsiniz. Birileri böyle aklınızı karıştırabilir. Yeni bir iş teklifi olarak size doğru gelen bir teklif de söz konusu. Burada bir erkek söz konusu, bir erkek figürüm var. Sizi bilerek ya da bilmeyerek finansal bir yükün içine çekmeye çalışan bir kişi. Bu kişinin niyetini çok erken fark edeceksiniz ve adım atmadan önce iki kez düşüneceksiniz. Kapalı bir mekanın arkasına doğru yürüyen erkek figürü birinin gizlediği bir durumun da ortaya çıkmasına işaret ediyor Ocak ayı itibariyle, bilginiz olsun. Bir de burada hobi olarak başlayacağınız bir işin ticarete dönüşmesi mümkün olarak görünüyor sevgili aslanlar. Ben bunu keyif için yapıyorum dediğiniz o olay veya o iş her neyse kısa bir süre zarfı içerisinde kazanca dönüşebilir Ocak ayı itibariyle ve şaşırabilirsiniz. Evdeki bir kişinin gereksiz şüpheleri sizi hem yıpratmış hem de motivasyonunuzu kırmış. Evliyseniz eşinizin yersiz kuruntu ve kıskançlıkları olabilir. Hayatınızdaki kişi olabilir veya aile içerisindeki bir erkek figürü, baba, abi, amca vesaire olabilir. Unutmayın, yani bu motivasyonunuzu kırmışlar ama boş insan şüpheyle çalışır. Dolu, dolu insanlar üretmeyle çalışırlar. O yüzden çok fazla kulak takmamanızı, kulak asmamanızı tavsiye ederim. Çünkü enerjinizi düşürüyorlar. Hemen hızlı bir şekilde tabağıma geçmek istiyorum. Lütfen niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Güzel bir şekilde akıp giden bir dileğiniz söz konusu. Ne dilediyseniz, aklınızdan, kalbinizden nasıl bir zaman içerisinde olmasını dilediyseniz o zaman içerisinde gerçekleşecek. Ne çok erken ne çok geç. Tam zamanda olacak olan güzel bir dilek sizi bekliyormuş gibi görünüyor. Şimdi burada üzülerek bir şey söylemek istiyorum. Ocak ayı itibariyle ilişkisi olanlar lütfen dikkat edin. Aldatılma durumunu yaşayabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Böyle bir şüpheci davranışlar içerisinde olabilirsiniz. Veya karşı taraf böyle davranışlarda bulunabilir ve kafanızı karıştırabilir. Bunlara dikkat edin, bir araştırın diye tavsiyede bulunmak isterim. Burada görünen boynuzlardan dolayı bunu söylemek istedim.
Burada dimdik bir şekilde sırtını dikleştirmiş, ayağa kalkmış bir aslan gölgesine benzer bir durum söz konusu. Bu size ne olursa olsun kendi yolunuzu güçlü bir duruşla sürdüreceğinizi gösteriyor. Hayatınızda insanlar size engel koyabilir. Olumsuz duygu düşüncelerle size yaklaşıp enerjinizi düşürebilir. Bu ilişki olarak da maddi olarak, kariyer olarak da yorumlayabiliriz. Ama buna rağmen bu dimdik ayağa kalkmış olan aslanımız bize güçlü bir duruşla hayatınızı sürdüreceğinizi gösteriyor. Yakın zaman içerisinde kalabalık bir ortamda bir kutlama ya da toplu bir etkinlik söz konusu olacak ve buraya davet edebilirsiniz. Bu bir düğün olabilir, bir toplantı olabilir. Belki uzun zamandır ertelenmiş olan bir buluşma olabilir. Hayatınıza renk katacak olan bu kalabalık sizin enerjinizi yükseltecek. Lütfen buraya da bu davete icabet edin. Yani gidin. Gelirse böyle bir teklif. Çocuğu olan sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, çocuklarınızın ders konusunda veya okul, eğitim, okul alanlarında bazı düşüşler söz konusu olabilir. Yorgunluk var sanki bu çocukta gördüğüm kadarıyla. Gündeminizde bir süre bu durum olabilir yani. Yaptığı hata veya ders çalışmaması, sınavların kötü geçmesi sizi düşündürebilir. Nerede yanlış yapıyorum diye düşündürebilir sizi. Bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve aklınızda, kalbinizde bir dileğiniz, bir niyetiniz ayrı bir şekilde burada çıkmış ama kaplumbağa misali yavaş bir şekilde ilerleyen bir dilek. Böyle ince eleyip sık dokuduğunuz bir dileğiniz söz konusu. Evet olacak ama birazcık zamana ihtiyacı olan bir dilek söz konusu. Sağlam adımlarla ilerlediğiniz için sağlam sonuç alacakmışsınız gibi görünüyor. Genel olarak bu ay kendinizi koruyarak kalbinizi yoran insanlardan uzaklaşacağınız bir ay olacak. Güçlü bir duruşla ilerlemeniz sizin için avantaj olacakmış gibi görünüyor tamamı içerisinde gördüğüm kadarıyla. Size sunulan fırsatları dikkatle seçmenizi tavsiye ediyorum. Hayatınıza yük olan lütfen bağları koparın. Yani bu geçmişten getirdiğiniz bağlar da olabilir. İş ve kariyer alanlarınızdaki o yükler de olabilir. Olumsuz olan her şeyi geride bırakmanızı tavsiye ediyorum. Ocak ayı itibariyle kaderiniz hızlı bir şekilde güzelleşmeye başlayacak inşallah. Lütfen siz de bunu ayak uydurun. Kötü olan durumlardan uzaklaşın. İyi şeyler düşünün, iyi şeyler yaşayın. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, bunu her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Fincanımı sonlandırıyorum. Tarotla devam edeceğim hemen sizler için. Sizin niyetinize tamamen size odaklı bir şekilde kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde hemen dağıtarak başlamak istiyorum. Ben kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde dağıtırken bir kartım kendini attı. Siz de kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız şu anda tam zamanı. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki de. Şöyle düşen parçalarımı da almak istiyorum.
Evet, tamamen sizin niyetinize odaklıyım sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bakalım Ocak ayı itibariyle Ocak ayı içerisinde neler yaşayacaksınız diye sizler için kartlarımı soracağım ve genel bir yorumlama yapacağım. Sizin niyetinize odaklıyım. Tekrar tekrar teyit edip söylüyorum. Şimdi ilk olarak Ocak ayı içerisinde sevgili aslanlar çok güçlü bir motivasyon söz konusu olacak hayatınızda. Sanki ben artık sahneye dönüyorum, sanki artık ben eskiye dönüyorum, sanki ben artık iyileşiyorum dercesine durumlar ve kartlar söz konusu. Ayın enerjisi size kararlılık, canlılık ve biraz da meydan okuma ruhunu getirecek. Rekabet durumlarınız artabilir. İş hayatınızda, ilişki alanlarınızda, arkadaş çevrenizde böyle gündemleriniz olabilir. Aşk alanlarınızda daha çok sizin tavrınız belirleyici bir şekilde olacak olan konuşmalar içerisinde olacakmışsınız gibi görünüyor. İlişkisi olan sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, biz nerede hata yaptık temasında bir yol temizliği yaparken bekar olan arkadaşlarım da gözle görülür bir çekim enerjisi hissedebilirsiniz. Böyle sizi uzaktan takip eden biri Ocak ayı içerisinde böyle yeşil ışık yakabilir veya sizin dikkatinizi çekmek için bazı durumlar içerisinde olabilir. Bu kişiye karşı bir bakış açınızda değişiklik acaba olabilir mi enerjinize söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Hemen iş taraflarınızda baktığımda hareket çok fazla olacakmış gibi görünüyor. İş ve kariyer alanlarınızda. Bir saniye. Hemen diğer kartlarımı da alıp da yorumlamak istiyorum. Kartların kombinasyonu çok önemli. Tek başına kartları yorumlamak doğru değil. Evet, iş tarafınızda hareket çok fazla dediğim gibi. Atılan bir mail, yapılan bir görüşme ya da sizden beklenen bir karar Ocak ayında hızlanacakmış gibi görünüyor. Uzun süredir tıkanan bir konu açılacak. Hatta bazı Aslan Burcu arkadaşlarım yeni bir ortaklık ya da para akışında görünür bir şekilde, olumlu bir şekilde sonuçlar elde edebilir. Kafanıza koyduğunuz şeyi bu kez ciddiye alacaksınız ve bu şekilde ilerlerseniz güzel sonuçlar elde edeceğiniz bir ay içerisinde olacaksınız sevgili aslanlar. Sosyal çevrenizde enerjisi düşük insanlardan kendinizi çekeceksiniz, uzaklaşacaksınız. Sanki herkes kendi yoluna, ben kendi gücüme diyeceksiniz. Bir dostunuzun sizden bir konuda destek isteyeceği bir durum içerisinde olacaksınız ama siz kırmadan sınır koymaya başlayacaksınız. Çünkü bu arkadaşımıza destek verip vermeme konusunda tereddüttesiniz veya istediği şeyi yapıp yapmama konusunda yani gücünüz mü yok veya doğru mu bulmuyorsunuz bu isteğini bilmiyorum ama bir destek isteyecek, bir destek isteme durumunda olumsuz bir durum içerisinde olacak. Böyle kırmadan bir sınır koyma, hayır çekme durumu söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Kartlarımın kombinasyonuna göre genel olarak bu yorumu da sizin için gerçekleştirdim. Hemen konuşma kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz kişinin sizinle ilgili duygu düşüncelerinin neler olduğunu hemen bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum.
Aklımdan, kalbimden geçirdiğim kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin Ocak ayı enerjisiyle? Yeniden bir araya geleceğiz biliyorum diyor bu arkadaşımız. Yaşanan her olumsuzluğa rağmen, her kırgınlığa rağmen bu arkadaşımız bir araya gelme enerjinizi hissediyor. Aynı zamanda sizin ona karşı verdiğiniz sevgiyi, verdiğiniz değeri hala da hissediyor olabilir, bilginiz olsun. Adım atmasına bu durumda engel olabilir. Enerjinizi birazcık kesmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu arkadaşımız kendinden çok emin bir şekilde yeniden bir araya geleceğiz biliyorum dedi. Son olarak konuşma kartlarımdan, çok pardon, son olarak zaman kartlarımdan destek alarak aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine hemen bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşecek? Birazcık sabır gerekli dedi. Bazen konuşma kartlarımız zaman vermek yerine tavsiyede bulunuyor. Lütfen bu tavsiyeleri dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Ben de tavsiyeleri tavsiye ediyorum bu arada. Kartlarımın enerjisine de güvenmenizi istiyorum. Birazcık sabır gerekli diyor. Düşündüğünüz zaman ne zamansa bir tık daha gecikebilir ama sizin için güzelleşerek gelecek olan bir dilek söz konusu olacak. Lütfen sabrınızı bir tık daha zorlayın. Yani sabırsızca hareket etmeyin. Sabrın sonu inşallah selamet olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, Ocak ayı kahve tarot yorumumuz burada sona erdi. Dilerim bu ay size huzur, netlik, güç ve gönlünüzü ferahlatan haberlerle gelsin inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.